Selamünaleyküm. Ailemde bir genç var konusunu ele alacağımız ailem sohbetlerine hoş geldiniz. Kıymetli hanımlar, gençler bizden ne ister ve ne bekler? Öncelikle onları dinleyelim isterler. Gençle sağlıklı iletişim kurmak isteyen bir yetişkin, onu dikkatle dinlemeli, sözünü kesmeden, eleştirmeden ona zaman ayırmalıdır. Kendisine kulak veren, fikirlerini önemseyen birinin olması, gencin kendisine güven duymasını ve onu dinleyen ile sıkı bağlar geliştirmesini sağlar. Bir gencin konuşmaya karar vermesi, sıkıntı ya da e, isteğini dile getirmesi, anne babası için onunla bağ kurabilmek adına çok önemli bir fırsattır. Zira çoğu zaman gençler duygu ve fikirlerini dile getirmekte zorlanabilirler. Unutmamalıyız ki problemlerini dinlediğimiz gençler, bizim bulduğumuz çözümleri kullanarak hayatlarına yön vereceklerdir. Gençler eleştirilmeyi ve kıyaslanmayı sevmezler. Yetişkinler tarafından takdir edilmek ve kabul görmek isterler. Gençler özellikle kardeşleri, arkadaşları ile mukayese edilmekten hoşlanmazlar. Bu onların kişiliğini yaralar. Yaptıkları güzel şeylerden dolayı takdiri hak ederler. Onların yaptıklarına ilgi göstermeleri, göstermeli, kendilerini gerçekleştirebilecekleri alanları onlara sunmamız gerekir. Aksi halde genç ümitsizliğe kapılıp çabalamaktan ve kendini geliştirmekten uzak durabilir. Aynı zamanda kendini bulma ve hayat yolunu çizme telaşında olan gencin böyle bazen kulakları nasihatlere kapalı olabilir. Bir gençle onun davranışları hakkında konuşmak istediğimizde dostça hareket etmeliyiz ve bunu ona hissettirmeliyiz. Kırıp dökerek ve inciterek değil de yapıcı ve saygılı bir şekilde henüz oluşturmaya çalıştığı şahsiyetini örselemeden konuşmalıyız. Her ne kadar yaşam boyunca rollerimiz farklı olsa da yüce yaratıcı karşısında insan olma onuru bakımından eşit olduğumuzu unutmamamız gerekiyor. Gençler kendilerine karşı sabırlı davranmamızı ve sakince onları dinlememizi talep ederler. Gençlerle çatışıldığı noktalarda sakin davranmak büyüklerin görevidir. Alttan alan her zaman yetişkinler olmalıdır. Onlarla yüksek sesle tartışmamalı ve tehdit etmemeliyiz. Gerilimi yükseltmek sadece ilişkiye zarar verir, zedeler. Onlarla inatlaşmak dirençlerini artırır.
En kötüsü de anne baba ile genç arasındaki sevgi ve saygı bağını yıpratır. Anne baba e, gencin fiziki olarak nasıl yaralanmasından korkuyorsa, başına bir kaza gelmesin diye gönlü titriyorsa, aynı şekilde gencin gönlünün yaralanmaması için de gayret ve e, özen göstermeli. E, bazen anne babanın tüm gayretine rağmen genç bunu fark edemeyebilir. E, annesinin babasının onun iyiliğini istediğini göremeyebilir. Bu durumda da canı acıyarak e, öğrenmesi gerekir hayatı. O zaman da yine e, görev anne babaya düşer. E, anne baba sabretmeli ve duayla evladını desteklemelidir. Ee, yine gençler hatalarının bulunmasını değil, sorunlarına çare e, bulunmasını isterler. E, gençlerin belki de sevgiye en çok ihtiyaç duydukları e, çağdır e, bu dönemleri. E, onlara hoşlandıkları en uygun biçe- bi- e, biçimde sevgimizi göstermeli. İyi günde olduğu gibi e, başarısızlıklarında ya da e, hata ettiklerinde e, onların yanında olup onları desteklemelidir aile. E, böylelikle genç hata yapabileceğini ve bu hatadan vazgeçip doğruya yönelebileceğini e, öğrenecek. Beslendiği sevgi sayesinde de e, her geçen gün ahlaki değerleri daha fazla benimseyecektir. Hem anne babalar olarak bizim hem de gencin öğrenmesi gereken temel ilke hayatta yanlış ve hatanın olabileceğidir. Esas olan hata ve yanlışı fark edip ondan dönebilmek ve doğruya yönelebilmektir. Gençler yine kendilerine güvenilmesini ve sorumluluk verilmesini ister. Özgüven geliştirmek e, zorundadır genç. Çünkü karar verebilmek, girişken olabilmek için e, özgüvene ihtiyacı vardır. Bunu sağlamanın yolu da e, onlara güvenmekten geçer. Fikirlerini sormak, görüşlerine değer vermek bir genç için hayati önem taşır. Buyruklar altında ezilen ve kişiliği yok sayılan bir delikanlı, bir genç kız farklı fikirlere saygı duymayı, kendi kararlarının arkasında durabilmeyi öğrenemez. Fikirleri yanlış da olsa gösterdikleri o zihni gayret takdir edilmeli. Böylece hem kendilerine güven duymaları sağlanır, hem de kendilerini keşfedip daha güzel bir şekilde kendilerini donatmalarına fırsat verilir. Gence aynı zamanda sorumluluk da verilmeli. Evde kendisine söz hakkı ve sorumluluk verilmeyen bir genç toplumsal hayatta zayıf düşer ya da sürekli hataları telafi edilen, örtbas edilen, e, sorumluluğu, sorumluluk almasına izin verilmeyen gençler de e, güçlenemezler. E, gençlere karşı sınırlarınızı, kurallarınızı ve beklentilerinizi net ve gerçekçi olarak e, koymalısınız. Çünkü net ve gerçekçi olmayan beklentiler gence bir yön tayin etmekten çok onun bocalamasına, yanılmasına ve kendi hakkında olumsuz yargılar ve duygular geliştirmesine sebebiyet verebilir. E, duruma ve kişiye göre değişen, kendi içinde tutarlılık taşımayan kurallar gencin değerlerin hakim olduğu bir yaşama hazırlanmasına imkan vermeyecektir. E, Gence davranışlarla örnek olmak gerekiyor. Sözler kadar davranışlar da onun yaşamında son derece etkilidir. Bizim davranışlarımız kazandırmak istediğimiz davranışlardan olmalıdır. Sözlerimiz davranışlarımıza, davranışlarımız da değerlerimize uygun olsun ki anlattıklarımız hem anlam bulsun hem de gencin bize olan saygısı baki kalsın. Allah Teala e, Yüce Kitabında bizlere e, yapmayacağımız şeyleri söylemeyi yasaklıyor. Zira davranışa uygun olmayan söz boştur ve söze uygun olmayan o davranış da sahtedir. Anne baba olmak sözünün anlamlı, davranışın davranışlarının samimi olmasını e, zorunlu kılar. Anne babanın doğru davranışları sözlerini tesirli hale getirir ki sözü tesirli olan anne babalarla genç arasında da sağlam, sağlıklı bir ilişki kurulmuş olur. Yine önemli bir nokta, gencin olumlu bir arkadaş çevresi oluşturması için ailenin ona yardım etmesi gerekiyor. Gencin arkadaşlarının aileleriyle tanışmak, aynı şekilde onun etkileşim içinde bulunduğu arkadaşlarını tanımak ve keşfetmek için son derece önemlidir. Anne babalar genç evlatlarının arkadaşlarıyla tanıştıklarında bu sayede gençle aralarında hem yeni köprüler kurarlar hem de onun sınırlarını sarsmadan onu maddi ve manevi tehlikelerden koruyabilirler. Bir başka önemli nokta da gençlerin enerjisini kullanabileceği alanlar oluşturmaktır. Allah Teala'nın onlara lütfetmiş olduğu bu enerjiyi e, doğru e, anlamda kullanmaları için onlara yardımcı olmak gerekiyor. E, böylece bu enerji e, günah yoluna gitmemiş olacaktır. E, onları sportif aktiviteler, zihinsel ve fiziksel çalışmalar, kültür ve sanat etkinlikleriyle e, enerjilerini güzel bir şekilde kullanmalarına onlara yardımcı oluruz. Gençler idealisttirler ve hedefleri doğrultusunda da çok sıkı çalışabilirler. E, istismarcı grupların kolaylıkla hedef kitlesi e, durumuna da düşebilirler. E, onları bu durumdan kurtarmak ve korumak için de onlara anlamlı hedefler e, koymak ve kazandırmak, onları doğruya ve faydalıya yönlendirmek gerekiyor. Son olarak da şunu söyleyelim.
Gençler hakkında hiçbir zaman yetişkinler umutsuzluğa kapılmamalı. Bazen e, anne babalar ellerinden gelenin en güzelini yaptığı halde e, gençten olumlu bir cevap alamayabilir. E, ama e, hiçbir zaman anne baba evladından asla vazgeçmemelidir. E, Kur'an-ı Kerim'de bize Hazreti Yakup Aleyhisselam örnek bir baba olarak sunulur bu anlamda. O e, hayatlarının her alanında ve her anında çocuklarına hayır dua etmiş, onların doğru yolda olması için daima onları desteklemiştir. E, bizim için örnek olan e, bu baba hayatımıza yön versin inşallah. Sohbetimizi burada bitiriyoruz. Allah'a emanet olunuz. Selamünaleyküm.